Eşitsizlikleri daha da arttıracak. Dünyanın bir bölümünü daha zengin hale getirirken öbürlerini çaresizce uğraşan insanlar haline.
İfadelerini bulmakta zorlanacağım çünkü bir sürü yeni yasak geliyor aslında bazı.
İstihdam konusunda, yani insanlığın önündeki seçim konusunda biraz konuşmak gerekiyor.
Yapay zekanın bizim yaptığımız çalışmaları nasıl
Dijital bir devrim içerisindeyiz ve onun çok önemli bir aşaması gene belki devrim diye nitelendirilebilir.
bu teknolojiden faydalanmaya çalışacak? Bu gerçekten sorgulanması gereken konulardan bir tanesi.
Şimdi üretkenlik artışı demek şu anlama geliyor.
Gerçekçi bir şey olmazdı. Artık gerçekçi bir şey.
Yapay zeka ile analiz ettim diye insanların dörtte üçü yapay zeka kullanacağım ben diyor.
Merhabalar. Geçtiğimiz günlerde İnsani Gelişme Raporu, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın iki bin yirmi beş İnsani Gelişme Raporu yayınlandı. Bizim yaptığımız çalışmalar açısından da insani gelişme aslında yaptığımız çalışmaların çerçevesini oluşturan bir kavram. iki bin yirmi beş raporu yapay zekanın bizim yaptığımız çalışmaları nasıl etki edebileceği, ne gibi fırsatlar ve ne zorluklar oluşturabileceği üzerine bize aslında bir analiz sağlıyor. Biz de bu hafta rapora biraz değinelim ve yapay zeka bizim yaptığımız, bizi nasıl bir geleceğe yönlendirecek, bunlar üzerine konuşalım istedik.
İnsan gelişme raporu aslında iki bölümden oluşuyor genel olarak. Birinci bölümü ve istatistikler üzerinden o istatistiklerin analiz edilmesi oluyor. O da insani gelişme endeksi. Bir takım veriler üzerinden yüz doksan üç ülkeyi sıralayan ve onların insani gelişme düzeylerini belirleyen ve gruplandıran bir bölüm oluşuyor. Orada gözüküyor ki temel tespit insani gelişmede çok ciddi bir yavaşlama var. Hiç bu kadar yavaşlama olmamıştı bir önceki döneme göre ve bu risk ve tehlike olarak tanımlanıyor. Raporun bu bölümünün bulgusu bu. İkinci bölüm ise senin de söylediğin gibi esas olarak aslında bütün insani gelişme raporlarında bir benim deyimimle bir entelektüel vizyon veriyor. Ve o entelektüel vizyonla da insanlığa diyelim ki bir yol haritası, bir çerçeve çiziyor. Bizim çalışmalarımız açısından da çok önem taşıyor. Bütün global çalışmalar açısından da çok önem taşıyan ve bu dönemin üzerinde durduğu noktada çok ciddi bir e, gelişim var. Dijital bir, zaten benim sürekli devrim dediğim dijital bir devrim içerisindeyiz ve onun çok önemli bir aşaması gene belki devrim diye içinde nitelendirilebilir. Yapay zeka gelişmesi ya da yapay zeka devrimi. Dolayısıyla bundan sonraki dönem veya içinde bulunduğumuz dönem itibarıyla yapay zeka bundan sonraki insani gelişmenin en kritik noktalarından bir tanesi. Yapay zeka ile insanlık nereye gidebilir, nasıl gidebilir? Raporun üzerinde durdu ve bu dönem üzerinde insani gelişme fırsatları açısından Yapay zekanın neler ifade ettiğini anlattığı bir alan var. Bu ikinci bölüm yapay zeka insani gelişme açısından ne tür fırsatlar yaratıyor ve rapor aslında yaratılabilen birçok fırsatın tanımını yapıyor. Ayrıca riskler de var tabii. O riskleri konuşacağız ve diyor ki sonunda bu fırsatlardan yararlanabilmek, hani people choice, insanların, insanlığın seçimine bağlı. Yapay zekayı insanlığın gelişimi için değerlendirebilmek.
Burada tabii ama üzerine konuştuğumuz hani kavramlardan biri olarak o işte insanlığın verdiği karar konusu aslında bizler için birazcık da gri bir alan. Çünkü e, bunu şeye benzetiyorum. Hani bireysel tüketici olarak bizim hani çevreyi destekleyen e, kararlar vermemizde bu koskoca bir küresel iklim değişikliği üzerinde bir etkimiz olacağını düşünmekle bunun asıl aslında belirleyicisi olan koskocaman sanayi oluşumlarının yaptığı etkiyle karşılaştırınca aslında o kadar da etkimiz olmadığı ortaya çıkıyor. Aynı şekilde yapay zekada da şunu rahatlıkla görebiliyoruz ki hani o people's choice, hani biz kendi hayatımızda bunu şöyle kullanırsak böyle olur, böyle kullanırsak da işte şöyle bir e, olumlu etki e, oluşturabiliriz gibi konular aslında hani bu bizim bireysel kararlarımızın ötesinde en başta bu teknolojiyi üreten firmaların, bu teknolojilerin üretilmesine destek sağlayan e, kamu kuruluşlarının ve tabii ki hani devlet politikalarının nezdinde şekillenen bir alan. E, raporda bence şunu e, rahatlıkla hani görürüz, dediğiniz gibi hani o insani gelişme yavaşlama durumunda e, ama tabii ki hani o bir aslında bir sıralandırma sistemi. Orada insani gelişme endeksine göre daha üstte olan ülkeler var ve de daha altta olan ülkeler var. Ve bu teknolojileri geliştirirken mesela hangi kaynaklardan, hangi dil modelde, çünkü burada aslında kullanılan kavramlardan birisi de hani dil modeli kavramı. Bu dil modelleri nelerle eğitiliyor? Bu çünkü eğitilen bir teknoloji aslında. Yapay zeka dediğimiz böyle geliştirilen bir şey. E, maruz kaldığı kaynaklar günün sonunda e, daha insani gelişme açısından e, üst seviyelerdeki ülkelerin kaynaklarıyla e, yetiştirilen bir teknoloji söz konusu. Çünkü bunu tercih ediyor bu şirketler. Ve ama onun dışında e, şunu da biliyoruz ki bu günün sonunda hani bir insani gelişimi her ülkede tabii ki eşitlemek çok ütopik belki bir beklenti ama günün sonunda aslında gitmeye en azından niyet edeceğimiz, varmak isteyeceğimiz şey bu olacak. Ve burada insani gelişme açısından daha dezavantajlı, daha sıralamanın aşağısında yer alan ülkelerden e, teknoloji kullanıcıları da bu kaynaklar üzerinden bu teknolojiden faydalanmaya çalışacak. Bu gerçekten e, sorgulanması gereken konulardan bir tanesi.
İnsani Gelişme Raporu'nun şöyle diyelim üç parçası var. Talep tarafı daha az yer verilmekle birlikte arz tarafı ve benim hani üzerinde ayrıca duracağım bu mekanizmalar tarafı diyebileceğim şey. Talep tarafında şöyle bir durum gözüküyor. Bir araştırmayı da referans veriyor İnsani Gelişme Raporu ve diyor ki bir kere insanların yüzde yirmisi bir şekilde yapay zeka kullanmış. Önümüzdeki dönem açısından söylersen insanların dörtte üçü yapay zeka kullanacağım ben, kullanmaya devam edeceğim diyor. Yani talep tarafına bakarsan aslında gayet pozitif bir eğilim gözüküyor en azından bu çalışmada kapsanan yirmi bir ülkede talep tarafında evet insanlar yapay zekayı kullanma tarafında ve birazdan üzerinde duracağım yüzde yetmişte üretkenliği arttıracak diyor yapay zeka. Ve buradan çıkarak da aslında talep tarafında yapay zeka kullanmaya yönelik pozitif, güçlü bir eğilim var. Bu da beklenir bir şey. Buradaki bir sürpriz yok. Şimdi burada senin de söylediğin bir de arz tarafı var. Arz tarafında ne oluyor? Arz tarafında tabii ki bir rapor onları da inceliyor ama arz tarafındaki konsantrasyon, işte oligopolleşme, şey yapma, belli bir ülkede, senin de söylediğin gibi belli bir ülkede ve belli bir dilde yoğunlaşması yapay zeka gelişmelerinin ve onun yarattığı olası engeller var. Buradaki kritik nokta, hızla üzerinde duracağım nokta o yüzde yetmiş üretkenlik. Zaten raporla ilgili söyleyeceğim, raporun üzerinde durduğu noktalardan bir tanesi istihdamda yapay zekanın iş gücü kaybına yol açıp açmayacağı ve rapor genellikle eğer bu fırsatlar değerlendirilebilirse iş gücü kaybına yol açmayacak ya da söylendiği kadar yol açmayacak diyor. Tam aksine bu yeni bir alan yaratılacak ama bu nasıl yapılabilir diyor. Bir tanesi mutlaka yapay zekaya tamamlayıcı bir ekonomi diye bakmak lazım. Yani rakip bir ekonomi, replace eden, yerini alan bir ekonomi değil, tamamlayıcı bir ekonomi olarak bakmak lazım. Eğer bunu başarabilirsek olur diyor. Aynı zamanda diyor ki buradaki yatırımları insan iradesiyle birlikte ele alacak şekilde, yani insan iradesiyle birlikte yönlendirebilecek yapay zeka gelişmelerini şeklinde yönlendirebilirsek burada olur diyor ve tabii yine diyor ki üçüncü alanda sağlık gibi, eğitim gibi alanlarda yapay zeka kullanımını çok ciddi şekilde arttırabilirsek ve insanların erişimini sağlarsak burada bu fırsatlar olabilecek ve yapay zeka olumlu bir şekilde işe yarayabilecek diyor. Şu, bütün bunları söyledikten sonra da tabii bir Birleşmiş Milletler dili var ki ben mekanizmaya geleceğim. Doğal olarak yüz doksan üç ülkeyi temsil ediyor U N D P gibi kuruluşlar ve muhatabı bütün insanlık. Yani diyor ki insanlık bunu yaparsa, insanlık bunu seçerse, insanlık bunu yaparsa diyor. Bence zaten bundan sonrasında hem istihdam konusunda hem bu insanlığın bunu seçmesi veya insanlığın önündeki seçim konusunda biraz konuşmak gerekiyor. Ben üçüncü bölümde sonra öyle sözü sana bırakayım, onları biraz söyleyeyim.
Hı. Burada zaten aslında odaklanılacak bir başka konu da, e, yani dediğiniz gibi hani bu verimlilik, işte hani insanların çalışmasını kolaylaştırma, hani bunlara aslında, e, katılmayacak durumda değilim. Çünkü gerçekten en düzenli yapay zeka kullanıcılarından bir tanesi de benim.
Raporu da yapay zeka ile analiz ettim diye söyledim bana zaten.
Evet, yani bu konuda hani isim geçireceğim artık, hani YouTube olduğu için hani reklam olarak saysın saymasın bilemiyorum ama aynı şirketin aracı Gemini, e, Google'ın, e, aracı. E, benim özellikle de bu son yaptığım çalışmalarda mesela yap, o yazdığım, e, işte tarım değer zinciri raporunda en büyük müttefikim oldu. Yani elim kolum oldu. Çünkü hani bir anda yani birkaç dakika içerisinde bana hani o seçtiğim işte beş tane ürünün işte yıllar içerisinde fiyat değişimleri üzerine tablolar oluşturabiliyor. Ondan sonra işte, e, Türkiye içerisinde o ürünün o ildeki konumu gibi verileri bana çok hızlı bir şekilde sağlayabiliyor. E, bu şekilde kullandığım için de bu programa hazırlanırken, e, raporu, e, içine koyup programın kısa bir promptla, yani bir, e, sorgulamayla bana işte bunu raporda bu, e, yapay zeka ile ilgili fırsatlar neler, zorluklar bize ne gibi zorluklar çıkarabilir gibi sorularla karşımda gerçekten de raporu iyi bir şekilde özetleyen bir yazı buldum. Ben şimdi bunu kendi zamanımla yapmak istesem bu benim muhtemelen bir dört saatimi, hani hızlı bir okumayla dört saatimi alacak bir şey olur. Çünkü rapor kaç sayfa diyor? Hani toplamı üç yüz kırk sekiz sayfalık bir rapordan bahsediyoruz yani.
Evet, doğru.
E, keza mesela bu bahsettiğim, e, işte tarımla ilgili raporu için elimdeki ham veri yaklaşık dört yüz sayfalık bir şeydi. Benim şimdi dört yüz sayfalık bir şeyde bir, birkaç gün içerisinde bir analiz oluşturmam gerçekçi bir şey olmazdı. Artık gerçekçi bir şey. Bu benim artık yapabileceğim şeylerden bir tanesi. Ama ben bunu, e, kim olarak yapabiliyorum? Yüksek eğitim almış, e, teknolojiye çok erken yaşta bir şekilde angaje olmuş, işte belli bir sosyoekonomik gelişim içerisinde bulunan bir insan ve hani yine ülke olarak da böyle bir konumda bir ülkenin bir vatandaşı olarak. Peki bu durum herkes için aynı şekilde geçerli olacak mı? Bu gerçekten büyük bir soru işareti.
Oradan devam edeyim. Gerçekten hani raporun, insan gelişme raporunun iyimser tarafları var. Daha doğrusu iyimser bir hat çizilebilir diyor insanlar eğer o hattı çöz, tercih ederlerse. Şimdi şöyle başlayalım. Rapor yüzde yetmiş üretkenlik artışı bekliyor diyor insanlar ve üretkenlik artışı şu demek pratik olarak. Bir basit formül, yani pay, payda ve pay arasındaki bir ilişki. Yani payında çıktı, paydasında girdi olan bir basit formül demek üretkenlik. Paydasında girdi varsa o girdi de aslında esas olarak tabii ki alt e, ham maddeler ve iş gücü demek. Şimdi üretkenlik artışı demek şu anlama geliyor. İş gücü e, de daha yüksek, aynı iş gücüyle daha yüksek verim alabilir, daha yüksek çıktı üretebilmek. Üretkenlik artışının anlamı bu. Dolayısıyla üretkenlik artışı dediğin andan itibaren ya aynı insan, diyelim ki Hande aynı yerde çalışacak ama daha fazla çıktı üretecek. A bu olacak veya e, çıktı aynı kalıyorsa Hande e, olduğundan daha az çalışacak. Eğer hem Hande hem Emre, Emre çalışıyorsa orada ve çıktı aynı kalıyorsa diyecekler ki Hande sen kusura bakma sen işsiz kalıyorsun. Ya öyle diyecekler. Temel yapı böyle oluyor. Yani üretkenlik artışı demek iş gücü ihtiyacının veya o paydadaki iş gücü maliyetinin küçülmesi demek göreli olarak. Şimdi dolayısıyla mevcut sistemde genel cümleler edebiliyoruz ve genel cümleler çok güzel oluyor. Buradaki en büyük genel cümlede geçtiğimiz yıl Dijital Compact'ta, Gelecek Zirvesi'ndeki Dijital Kompakt bildirisinde oldu. Orada da hükümetler yüz doksan üç ülke işte güzel şeyler söylediler. Bu güzel şeyler söylemek konusunda dünyanın pek bir sorunu yok ama mekanizma pratiğe döndüğün zaman bunları şirketler gündeme geliyor. Yani benim şirketim bir bakıyor ki ha işte ne kadar iş gücü verimliliğini, üretkenliğini arttırabilirim. Ona göre davranıyor. Ve nitekim en azından dijital sürece baktığını, baktığın zaman bugün hemen her alanda üretkenlik artışını son yirmi yılda yaşadık. Ve bunun etkilerini de işsizlikle, işsizlikle veya gizli işsizlikle veya reel ücretlerin azalmasıyla görüyoruz. Yani son yetmiş beş yılda dünyada muazzam bir üretkenlik aslında artışı oldu. Fakat bu üretkenlik artışı, iş gücü, üretkenlik artışı, iş gücünün reel gelirlerinin aynı oranda artışı filan da sonuçlanmadı. Tam aksine sermayenin, yani üst taraftaki getirinin çok yüksek artışıyla sonuçlandı. Bir sürü rakam var. Bunları sonuçlan, yani şöyle demek istiyorum. Pratik olarak üretkenlik artışı demek iş gücü maliyetlerinin göreli azalması demek ve bugün dünyanın her yerinde, Türkiye'de de bu yaşanıyor. Bir banka şubesine gidin, on beş yıl öncesiyle bugün arasındaki farkı görürsünüz. Daha az sayıda insan vardır ama daha otomatik, otomatikleştirilmiş bir şekilde çalışmak zorundadırlar. Dolayısıyla şunu söyleyeceğim, rapor belki hani istihdam konusunda daha iyimser bakıyor ama task olarak, görev olarak tanımlanmış her şey yapay zeka tarafından üstlenilebilir durumda. Bu çok temel. Ee, Harari daha önce diyordu ki iki milyar civarında insan redundant ya da anlamsız hale gelecek bütün bu gelişmeler sonucunda. Dolayısıyla ortada şöyle bir sorunumuz var. Firmalar kendi üretkenliklerini arttırmaları demek iş gücünün firma içindeki bu tasklar içerisindeki rolünün azalması demek. Regülasyon, oradan mekanizmalara geleceğim. Yani iş kendi halinde gittiği müddetçe istihdamda ve iş gücünün katkısında çok ciddi azalmalar olması kaçınılmaz bir süreç. İşin tanımı gereği, yani üretkenlik böyle tanımlanıyor çünkü. Bunu engelleyecek olan şey ne? Regülasyonlar. Bu people choice, evet biz hepimiz iş gücünün payı artsın falan istiyoruz. Hani sekiz milyar insan toplanıp bir oylama yapsak muhtemelen iş gücü payı artsın deriz. Ama sermayenin payı artıyor, iş gücünün payı, göreli payı azalıyor. Dolayısıyla sekiz milyar insan toplanıp bir oylama yapamıyoruz. Burada regülasyonlar gerekiyor. O regülasyonlar da iş gücünü, buradaki istihdamda iş gücünü koruyacak ve Birleşmiş Milletler İnsani Gelişme Raporu'nda söylenen o üç madde, yani üç avantajı gerçekten regülasyon olarak e, garanti altına alabilecek bir sistem olması lazım. Aksi halde her kademede yapay zeka eşitsizlikleri, yani cinsiyet arasındaki, cinsiyetler arasındaki eşitsizlikler, ülkeler arasındaki eşitsizlikler, yaş grupları, yaşam stage'leri, yaşam evreleri arasındaki eşitsizlikleri daha da arttıracak ve dünyanın bir bölümünü daha zengin hale getirirken, daha az sayıda bir bölümünü, öbürlerini daha arkada ve ona yetişmeye çaresizce uğraşan insanlar haline gelecek. Dolayısıyla burada mekanizmalar, regülasyonlar üzerinde durmamız lazım. Yol orada. Uzattım ama böyle.
Regülasyonlar üzerinde aslında belki de üzerinde durmamız gereken şey, şimdi doğru kelimelerini, ifadelerini bulmakta zorlanacağım. Çünkü bir sürü yeni yasak geliyor aslında bazı terimlere. Benim de artık uzmanlık alanım, e, bilmiyorum.
Hangi kelimeyi kullanayım falan diye.
Evet evet öyle bir yerde şey yapıyorum yani şimdi hani artık toplumsal cinsiyet diyemiyoruz da hani cinsiyet eşitsizlikleri üzerine çalışan bir uzman olarak kendimi hani konumlandırırken e, bu aslında e, internette bulabileceği, yani bu dediğimiz dil modelleri dediğim gibi hani belli kaynaklardan besleniyor diye bundan bahsettim. E, zaten hali hazırda söylenen işte şeylerden bir tanesi, özellikle de hani bunu chat G P T'de görüyorlar, Gemini gibi daha entelektüel yapay zeka modellerinde değil. E, beslendiği kaynak daha e, ön yargılara açık, e, kayn- ön yargıları barındıran kaynaklar olduğu için mesela o işte kadın erkek arasındaki eşitsizlikleri de yeniden yaşatan, yeniden üreten bir şekilde bu yapay zekada kendisini geliştiriyor, güncelliyor. Yani burada aslında eşitsizlikler sadece işte ekonomik eşitsizlikler ya da insani gelişim, gerçi tabii ki hani cinsiyet insani gelişim alanlarından bir tanesi ama hani sadece böyle daha finansal yerlerden bakacağımız eşitsizlikler değil, biraz da aslında kültürel özgürlüklere dair, işte ne bileyim sosyo bir işte toplum içerisindeki bireyler olmaya dair eşitsizlikleri de, bu mesela bir hani etnik kökene yönelik bir önyargı da söz konusu olabilir.
Hmm.
Hani bunlarla ilgili şimdi mesela hani mevcut politik tartışmalar üzerinden e, hani beslenen bir yapay zeka e, modeli olsa Türkiye'nin şu anki hani tartışmaları üzerinden, evet bir yandan barış geliyor ama bir yandan da birileri bir şeylerden nefret etmeye çok güçlü bir şekilde devam ediyor. Ee, şimdi bu nefretten beslenen bir yapay zeka modeli söz konusu olsa bizim burada hani konuşacağımız eşitsizlikler sadece böyle hani parasal pulsal eşitsizlikler değil, sosyal eşitsizlikler de olacak.
Evet.
E tabii şimdi burada regülasyonlar bunlara da müdahale etmek durumunda ki yoksa biz burada e, bir aslında canavar yaşa, e, yani çok gerçekten yapay zekayı olumsuzlayan bir yerden konuşmak istemiyorum. Ama burada e, neyin nasıl olacağı, gerçekten hani o kararların herkes bütünün hayrına hani derler böyle daha <laughs> spiritüel şeylerde ama gerçekten bütünün hayrını düşünmek gerekiyor.
Evet.
Çünkü bunu hani şirketler böyle bütünün hayrına yönelik değil, sadece kendi karsal ya da K P I'sal e, varlıklarına bakıyor.
Evet.
E, şi-, devletler desen e, o devleti belirleyen belli bir e, baskın ideoloji var. O da o ideolojinin hani bütünün hayrına değil, o ideolojinin yararına kararlar veriyor. Ama insanlık dediğimiz şey yedi sekiz milyar insandan oluşuyor ve bütün hepsinin iyiliğini ortak bir şekilde hesaplayabilecek algoritmasal bir teknolojimiz varken biz yine acaba sadece belli çıkar gruplarını öncelikleyen ve dolayısıyla eşitsizlikleri ve özgürlüksüzlükleri derinleştiren bir teknolojiyle mi bir hayata devam edeceğiz ve böyle bir negatif geleceğe doğru yol alacağız?
Evet.
Yoksa herkes için bu teknolojiyi kullanıp çok daha e, hak ettiğimiz bir yaşama mı ulaşacağız?
Evet, dünyanın me- mevcut organizasyonu ne yazık ki bu soruları cevaplamakta yetersiz kalıyor. Orada başka mekanizmalar olması lazım diye söyleyeyim.